Bu videoda Shiba Coin hakkında kötü bir haber geldi. Bu kötü haberi size son dakika olarak aktarmak istiyorum. Bu arada bu kötü haber çok önemli bir haber mi derseniz çok önemli bir haber değil kesinlikle. Yani telaş yapacağınız bir kötü haber değil. Zaten telaş yapacağımız şekilde olsaydı Shiba Coin'de düşüş gelirdi ama Shiba Coin aynı akışında devam etmekte. Hemen bu kötü haberin detaylarına geçecek olursak Steven Cooper'ı tanıyorsunuz çoğunuz. Steven Cooper kendisi Bigger Entertainment şirketinin CEO'su oluyor ve kendisi Shiba Coin yakımlarını durduracağını açıkladı. Yani Shiba Coin yakımlarında çok büyük yakımlar yapan bir şirketti kendisi. Yani Bigger Entertainment şirketi gerçekten Shiba Coin'le ortaklık kurmuş önemli şirketlerden bir tanesiydi. Ama kendisi Shiba Coin hakkında tüm tweetlerini sildi. Yani Steven Cooper yazdığınızda Twitter'a tüm tweetlerini sildi. Yani Shiba Coin hakkında hep tweet atıyordu. Yani her gün bir tweet atıyordu en azından. Şu anda adamın tweet'i yok. Yani Twitter hesabında hepsini sildiğini doğrulandı ve ancak şu şekilde çıkış duyurusunu yaptı ve Shiba Coin hakkında sosyal medyada hiçbir iz bırakmadı. Şöyle detaylarına bakacak olursak aslında Shiba Coin'i yakmayacağını ve çoğu varlıklarını zarara sattığını da doğruladı aynı zamanda. Yani SHIB artık yakmayacak Steven Cooper tarafından. Yani başka şirketler yakabilir ama artık Bigger Entertainment şirketi tarafından Shiba Coin yakım haberleri maalesef ki duyamayacağız. Ya bu haber çok mu önemli derseniz yani zaten çok önemli olsa Shiba Coin'in fiyatını etkilerdi zaten. Dediğim gibi bunu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Kesinlikle telaş yapmamıza gerek yok. Ama kötü haber midir? Kötü haberdir kesinlikle. Hemen Steven Cooper'ın bir yanıtını göstermek istiyorum. Çünkü Shiba Coin'in bir Twitter hesaplarından, resmi olmayan Twitter hesaplarından bir soru yöneltildi ve Steven Cooper da bunlara yanıt verdi. Mesela SHIB'le takipçi kitlenizi oluşturduğunuz ama şimdi bitireceğinizi söylüyorsunuz gibi açıklamalar yaptı. Steven Cooper da buna yanıt olarak işte takipçiler veya ilgi biraz umurumuzda değil, şirketimiz, çalışanlarımız, sanatçılarımız ve benzeri kişiler inandığımız kararı verdik demişler ve şu anda açıklamamayı doğru buluyoruz gibi cevaplar verdiler. Yani şu an nedenini açıklamıyorlar. Niye Shiba Coin'le yollarını ayırdılar gibi bunlar cevap vermiyorlar ama bunlar doğru bulduklarını söylediklerini doğruladılar. Hatta şuradaki son satırlara baktığımızda bir kullanıcı hala SHIB ile mi kalıyorsun sorursan Steven Cooper'ın yanıtı hayır iyiyiz, herkese iyi şanslar demesiyle son buldu diyebiliriz. Aslında buradaki cümlelerde Türkçe bozukluklar var. Bunun sebebi de İngilizceden çevrildiği için bozukluklar var. Ama ana konuya odaklandığımızda asıl ne olmuş? Steven Cooper Shiba Coin'le yollarını ayırmış. Yani özet olarak bu şekilde olduğunu görmekteyiz ve Bigger Entertainment şirketinin bu şekilde ayrılmasıyla birlikte Shiba Coin'e ne zarar verebilir? Bunları da yorumlamaya çalıştık. Bu arada son dakika haberlerinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi şuradaki sayfada yazanlar okuyacak olursak işte web sitesi, NFT'le, oyunlara, etkinliklere, çevrim içi kripto sınıflarına ve daha fazlasını vurgular. Yani burada ne demek istiyor? Aslında Bigger Entertainment şirketi yanıklarda, NFT'lerde, oyunlarda gibi Bunlarda etkinliklerde bir rolü vardı. Bu rollerde etkisi olarak kalktı diyebiliriz. Yani aslında Bigger Entertainment şirketi tarafından etkiler son olacak diyebilirim. Yani sadece yanıklar değil, NFT oyun projeleri gibi onların etkisi de son buldu diyebilirim. Şimdi Shiba Coin hakkında biraz daha analiz kısmına bakacak olursak şu anda Shiba Coin'de bir yatay seyir olduğunu görmekteyiz. Yani buradaki yatay seyir ne zaman sonu bulacak derseniz Bitcoin'deki yatay seyir son bulduğu zaman. Şimdi Bitcoin şuradaki bölgeye çıkmıştı. 48.000 dolarlara kadar çıkmıştı. Sonra buradan bir düzeltmeye gitti. Buradan desteğini aldıktan sonra burada bir yatay seyre geçti değil mi? Buradaki yatay seyrini bozduktan sonra Shiba Coin'de hareketini yapacaktır diye düşünmekteyim. Yani Bitcoin buradan yukarı hamlesini yaptıktan sonra Shiba Coin'le birlikte yukarı hamlesi yapacaktır diye düşünmekteyim. Benim Shiba Coin hakkında haberlerim ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.